Ben titriyorum abi vallahi.
Olsun.
Evet. Saate baktım, 12'ye 5 vardı. Ben eve girdim. Sofrayı koyam diyerek. Eşim geldi. Zaten ben eve girdim, eşim geldi. Kahvaltıyı hazırladık. Kahvaltıyı yaptık. Eşim bir de çıktı evden. Ondan aşağı indiydi. Ben de Eskişehir'de abimle konuşuyordum telefonla. Bu geldi karşıma ottu. Anne dedi, ben dedi karnım bozulmuş dedi. Lavabodan geliyorsun dedi. Tekrar lavaboya iniyorsun diye indi. Ben de hemen 5 dakika geçmedi. Telefonu kapattım, hemen indim. Aşağı indim. Kapının dilini geçirmemiş. Sude Sude aradım. Hemen telefonunu çevirdim. Telefonu çaldı çaldı, meşgule attı. Bana engel koydu. Hemen eşimi aradım. Eyüp dedim, kızın gitti dedim yine dedim.
Daha önce de mi gitmişti?
Önceden de gittiydim.
Nereye gitmişti o zaman? Nerede buldunuz?
Arkadaşlarının yanında buldum.
Evet.
Eşimi aradılar. Abi senin çocuğun 9.30, 8.30, 9 gibi Erenler Mahallesi'nde kabirinin yanında bir kız çocuğu var yanında senin çocuğunun, dört tane oğlan çocuğu var. Bunlar tartışıyorlar, buradalar dedi.
Psikolojik sorunlar mı?
Bunu bozan Instagram, Facebook bozdu bunu. Telefon bozdu bunu.
İnternet ortamı.
İnternet ortamında bozuldu bu. Şurada 500 metre ileride marketimiz var. Markete dahil giden bir çocuk değildi bu.